Nefes terapisinin 17. gününden hepinize merhaba. Şimdi yine oturuşumuzu düzenleyelim. Dik bir şekilde oturduk. Omurgamız dik. Eğer bel oyuntusu verdiysek pelvisi hafifçe içeriye doğru çevirelim. Yani kalçamızı hafifçe içeriye doğru çevirelim. Omurgamız dümdüz olsun. Başını omurganın üzerine rahatça yerleştir. Öne arkaya, yanlara hareket etmesin. Omuzlar geriye ve aşağı doğru olsun. Kollarını dizlerinin üzerine yerleştir ya da oturuyorsan kollarını şu şekilde koyabilirsin. Burada birkaç derin nefes al. Yapabiliyorsan gözlerini kapatarak. Yogik nefesi hatırla, tam nefesi hatırla. Çalışmamıza birlikte başlayalım. Önce elimizi nasika mudra yaptık. İşaret ve orta parmağımızı avucumuzun içerisine yönlendirdik. Baş parmağımız açık. Yüzük ve serçe parmağımız birbirine bitişik olacak şekilde ileriyi göstersin. Nefes aldık şimdi. Sağ burun deliğimizi kapattık baş parmağımızla. Sol taraftan, sol burun deliğimizden nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi nefes ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi ver nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes aldık şimdi.
Sağ burun deliğimizi kapattık baş parmağımızla. Sol taraftan, sol burun deliğimizden nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi nefes ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi ver nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes aldık şimdi. Sağ burun deliğimizi kapattık baş parmağımızla. Sol taraftan, sol burun deliğimizden nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi nefes ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi ver nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes aldık şimdi.
Sağ burun deliğimizi kapattık baş parmağımızla. Sol taraftan, sol burun deliğimizden nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi nefes ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi ver nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes aldık şimdi. Sağ burun deliğimizi kapattık baş parmağımızla. Sol taraftan, sol burun deliğimizden nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi nefes ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi ver nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes aldık şimdi.
Sağ burun deliğimizi kapattık baş parmağımızla. Sol taraftan, sol burun deliğimizden nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi nefes ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi ver nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes aldık şimdi. Sağ burun deliğimizi kapattık baş parmağımızla. Sol taraftan, sol burun deliğimizden nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi nefes ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi ver nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes aldık şimdi.
Sağ burun deliğimizi kapattık baş parmağımızla. Sol taraftan, sol burun deliğimizden nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi nefes ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi ver nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes aldık şimdi. Sağ burun deliğimizi kapattık baş parmağımızla. Sol taraftan, sol burun deliğimizden nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi nefes ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Tut nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi ver nefesini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hareket üzerinde uzmanlaştıkça 8 saniyede tamamen boşaltmaya sağlamamız lazım. Daha öncesinde bitirirsek o istediğimiz uzmanlık seviyesine ulaşamamış olacağız. Nefes verme süresini 8 saniyede tamamlamak yerinde olacaktır. Zaten oran bu şekilde planlanmıştır.